Abi abi.
Oha. Oha.
Ay ay ay. Amber doğdu kaç. Amber doğdu.
Nasıl aldı lan onu?
Hepimiz öleceğiz.
Yuh.
Ama ben bir şey yapamadım. <laughs> Abu.
Hemen girmeniz lazım kanka. Tur bitecek.
He?
Hemen girmeniz lazım. Şarj bitecek.
Dur bekleyin. Gel, dur.
Şarjlarımız.
Bak şöyle yapacağım, tamam mı?
Bir totem yok.
Sen sen no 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 please. Gel. Şimdi gözlerinizi kapatın.
Tamam. Kapattım.
Arkaya dönün yani istiyorsanız. Ben şöyle yapacağım, tamam mı?
Döndüm.
Hı hı.
Ama bak en azından başka bir şey gelirse gelmezse kızmayın.
Hı hı.
üç, iki, bir. Oha,
Of. Ka- e, Leon geliyor mu? Ya be. Olsun.
geldi Leon. Leon Crow. Tamam şimdi sende olsun, ben de Berry alayım.
Here comes an extra berry
Yes. Başladık Brawl Stars'a. Mega kutu açtık. Altını aldık. Ah. Oynayacağım mı? Allah, ben video demişim. Vallahi.
Arkadaşlar ben dünyanın en iyi YouTuber'ı Ahmet.
Ay ay ay. Gel oyna.
Yo oyna kanka oyna.
Ya vallahi.
Oyna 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 oyna.
Ya abinle oyna. Oyna.
Oyna. Ben abimle her gün oynuyorum zaten.
Arka. Ya bak.
Her her gün oynuyorum.
Ultini niye boşuna harcıyorsun?
Benim kendi hesabım şarjı ya. O şarjı full olduğu her gün oynuyoruz beraber zaten.
Siz zenginsiniz. Griff'i tekleyeceğim de teklemek istemiyorum. Ay ay ay. Benim arkadaşı saldırıyorlar.
Edgar sana dalacak.
Ben hayatta yapamam. Ana! O ne? O ne? Cehennem. Bir şey yapamazdım, kızmayın burada.
Ya ya yaralarımı
Ben bir şey yapamazdım. Ben... Ne diyor lan? yirmi beş adam var.
Neyse zaten ondan tur oynamayalım, internet olsun, arkadaşınkinden oynayalım. Çünkü kapanırsa internet gidiyor.
Tamam. Biliyorum. <laughs>
Sweet and sour candy is
Ay, ilk kim oynayacaksa oynasın abi.
Yo.
Niye?
Al.
O- Aynen kanka, önce sen oynayabilirsin.
Yo yo Allah.
Tamam. Ama ben çok da pro değilim yani, onu söyleyeyim. Bundan çıkalım.
Şuradan şuradan.
<laughs> Özür dilerim.
Sonra belki top oynarız. Topu ne yapıyorsunuz?
Olur, top hala d- bahçede kanka.
Hı.
Sizi gördüm de kovalarda su taşıyordunuz.
Aynen.
Da nakalta girmiş bir de böyle girmiş Allah. Allah. Yakışıklı bir şey olmaz.
Buna kal.
He?
Water is my canvas.
Aa.
Time to doodle.
Bak sakın ölme ha. Sak Öldük bile.
Ay,
Öldüm bile. Adama sık bari. Adamı öldür de.
ayıpsın, ben çok proyum bu oyunlarda bak. Şu bir dayı.
Üf üf üf.
Gel gel otur lan.
Aa, iki kişi benim, inşallah sarayı alırlar.
Otur otur oturma.
Otur otur otur.
Otur. Ya. Dur bir dakika. Aa, videodayım.
Ed Edgar bende olsa yenilmez.
Videodayım. Aha. Durun durun videodayım. Videodayım. Dur, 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 dur. Tamam ya videodayım. Arkadaşlar.